Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rüyada ateş görmenin yorumundan bahsedeceğim. Ateş, bildiğiniz gibi yok etme veya dönüştürme yeteneğine sahip yıkıcı bir güçtür. Bu bağlamda ateşle ilgili rüyalar önemli ipuçları içerir. Rüyada görülen ateş çoğu zaman öfke ile bağlantılı olarak yorumlanır. Aynı zamanda yorgunluk veya bitkinlik anlamına da gelebilir. Ateşle oynarken yanarsınız deyişi hareketlerinizin farkında olmanızı çağrıştırır. Boş yere kendinizi ateşe atmayın. Rüyada ateşle birlikte duman görmek etrafınızdaki tehlikeli durumları gösterir. Dikkatli olunmalıdır. Rüyada ateşi söndürmek ise kendisine veya etrafına zarar verecek bir durumdan kurtulmaya, zararı en az şekilde yaşamaya işaret olabilir. Rüyada bir yerde gökyüzüne kadar yükselen alevler görmek, o yerde bir musibet yaşanmasına, insanlar arasında anlaşmazlıklar çıkmasına işarettir. Rüyada ağzından ateşler çıktığını görmek ise kötü sözler söylemeye, yalan ve iftira konuşmaya işaret olabilir. Rüyada evinize ya da malınızın ortasına ateş düşmesi, maddi ve manevi olarak büyük zararlar göreceğinize işarettir. Rüyada olması gereken yerde, yani ocakta veya sobada ateş görmek, menfaat sağlayacağınız işlere, bereketli bir döneme ya da hedeflenen şeylere ulaşmaya işaret olabilir. Rüyada ateşin içine atıldığınızı ya da üzerinize ateşin sıçradığını görmek ise bir musibete, kötü olaylara hazırlıklı olma konusunda bir uyarıya işaret olabilir. Dikkat etmelisiniz. Yoksa canınız çok sıkılabilir. Rüyadaki ateş sembolüyle ilgili yorumlarım bunlar. Ateş sembolüyle ilgili yorumu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Ayrıca diğer rüya yorumlarım ve kanalımdaki diğer videolarla ilgili bildirimleri alabilmek ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın.